İstihdamın korunması ve artırılması, işsizlerin mesleki niteliklerinin geliştirilmesi, işsizliğin azaltılması ve özel politika gerektiren grupların iş gücü piyasasına kazandırılmasını amaçlayan İŞKUR, istihdama aracılık etmeyi sürdürüyor. İş arayanlarla işverenleri buluşturmak için yenilikçi yöntemler kullanan kurum, mevcut iş ilanlarının anlık olarak il ve ilçe bazında harita üzerinde görsel olarak görülmesine, mesleklere göre ilanların incelenebilmesine ve açık iş ilan listesinin indirilmesine olanak sağlayan Açık İş Haritası uygulamasını hizmete sundu. İşkur'un internet adresinden ulaşılan Açık İş Haritası uygulamasına göre Türkiye genelinde seksen beş bin yüz yirmi sekiz açık iş ilanı bulunuyor. İstanbul yirmi bir bin sekiz yüz kırk altı iş ilanıyla en fazla açık iş bulunan şehir oldu. İstanbul'un ardından beş bin yüz on yedi açık iş ilanıyla Ankara, dört bin altı yüz altı açık iş ilanıyla Kocaeli, dört bin iki yüz seksen beş açık iş ilanıyla Bursa ve dört bin üç yüz elli yedi açık iş ilanıyla İzmir sıralandı.